Merhaba, bugün 8 Şubat 2026 Pazar. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Nikkei Asya'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Gündem oldukça hareketli görünüyor. Özellikle Asya'da ve küresel siyasette önemli gelişmeler var.
Kesinlikle. İsterseniz hemen Japonya ile başlayalım. Ülkede bugün erken genel seçimler yapılıyor.
Evet, hem de hiç kolay olmayan şartlarda. Yoğun bir kar yağışı varmış sanırım.
Aynen öyle. Tokyo ve batı kıyısındaki şehirlerde kar etkiliymiş. Bu da doğal olarak seçime katılımı etkileyebilir.
Peki bu erken seçimin arkasındaki sebep ne? Başbakan Sanae Takaichi neden bu havada seçime gitme riskini aldı?
Sanırım popülaritesine güveniyor. Onay oranı %67 gibi çok yüksek bir seviyede.
Bu oranı mecliste daha güçlü bir çoğunluğa çevirmek istiyor anlaşılan.
Tam olarak öyle. Partisi LDP, Japonya İnovasyon Partisi ile yeni bir koalisyon kurdu. Nikkei'nin anketine göre de iktidar koalisyonu 300'den fazla sandalye kazanabilir.
ABD Başkanı Donald Trump'tan da bir destek mesajı gelmişti Takaichi'ye, değil mi?
Evet, o da var. Seçimlerin ana gündemi ise artan fiyatlar ve tabii ki Çin'le giderek kötüleşen ilişkiler.
Asya'da sandık başına giden tek ülke Japonya değil. Tayland'da da bugün kritik seçimler var.
Oradaki durum nedir? Orada da mı bir iktidar değişikliği bekleniyor?
Orası biraz daha karışık. Mevcut Başbakan Anutin Charnvirakul'un muhafazakar yönetimi devam edecek mi, etmeyecek mi, bütün soru bu.
Anladım.
İktidardaki Bhumjaithai Partisi daha çok milliyetçi bir kampanya yürütüyor. Ama anketlerde önde giden bir muhalefet partisi var, Halk Partisi.
Onlar kime hitap ediyor?
Özellikle genç seçmenler arasında çok popülerler. Vaatleri de oldukça dikkat çekici. Mesela zorunlu askerliğin kaldırılması gibi.
Bu önemli bir vaat.
Kesinlikle. Ayrıca çiftçiler için verimliliği artırma sözü veriyorlar. Bir de Pheu Thai Partisi var. Onlar da düşük gelirlilere yönelik sübvansiyonlar vaat ediyor. Yani seçimden sonra koalisyon görüşmeleri belirleyici olacak.
Seçimlerden biraz uzaklaşıp küresel ticarete bakalım. ABD ve Hindistan arasında uzun süredir devam eden bir gerginlik vardı.
Evet, gümrük vergileri konusunda. ABD Başkanı Trump, Hindistan için gümrük vergisi kralı ifadesini kullanmıştı.
İşte o gerginlik sona ermiş görünüyor. Bir ticaret anlaşmasına varılmış.
Nedir anlaşmanın detayları?
En çarpıcı olanı ABD'nin Hint ürünlerine uyguladığı %50'lik gümrük vergisini %18'e düşürmesi, üstelik derhal geçerli olacak şekilde.
Bu çok ciddi bir indirim. Moody's'e göre bu durum Hindistan'ın ABD ihracatını epey canlandıracaktır.
Ancak bazı uzmanlar biraz temkinli, anlaşmanın tüm detayları henüz açıklanmadı.
Bir de Rus petrolü meselesi vardı.
Evet, o konu hala belirsiz. Trump, Hindistan'ın Rus petrolü alımını durduracağını söylemiş ama Moody's'e göre Yeni Delhi'nin bu adımı hemen atması pek beklenmiyor.
Anladım.
ABD'nin bir diğer Asyalı müttefiki Japonya ile de ekonomik ilişkileri yoğunlaşmış durumda.
Kesinlikle. Tokyo'nun 550 milyar dolarlık bir yatırım taahhüdü vardı. Şimdi bu kapsamda yeni projeler için düğmeye basılmış.
Ne gibi projeler bunlar?
İlk aşamada iki büyük proje var. Biri veri merkezleri için gazla elektrik üretimi.
Bu enerji güvenliği açısından kritik.
Diğeri de büyük tankerlerin yanaşabileceği derin bir liman inşası. Bu projelerin toplam maliyeti de 38 ila 44 milyar dolar arasında olacakmış.
Oldukça büyük yatırımlar. Projeleri kimler yürütecek?
Gazla elektrik üretim projesini ağırlıklı olarak SoftBank Group yönetecek, liman içinse Texas ve Louisiana eyaletleri aday.
Yani bu adımlar aslında ekonomik güvenliği güçlendirme hedefinin bir parçası. Yarı iletkenler, enerji.
Tam olarak bu. Stratejik bir ortaklık diyebiliriz. Ama bu stratejik hamleler bazen anlaşmazlıklara da yol açabiliyor. Mesela Panama Kanalı'nda olduğu gibi.
Evet, o haber oldukça ilginç. Hong Kong merkezli bir şirketle ilgili, değil mi?
Aynen. CK Hutchison adlı şirket, Panama Kanalı'nın her iki ucundaki limanları işletme imtiyazını kaybetmiş ve uluslararası tahkime başvurmuş.
Panama Yüksek Mahkemesi'nin bir kararı vardı sanırım.
Doğru. Mahkeme, imtiyazın anayasaya aykırı olduğuna hükmederek anlaşmayı iptal etmiş. Ama işin arka planında başka bir dinamik var gibi.
ABD-Çin çekişmesi mi?
Da kendisi, ABD Başkanı Trump yönetimi karardan memnuniyet duyduğunu açıklamış. Bu diplomatik dilde çok şey ifade eder.
Çin'in tepkisi ne oldu?
Onlar da Çinli şirketlerin yasal hak ve çıkarlarını korumak için her türlü tedbiri alacağız demişler. Yani gerilim yüksek.
ABD'nin baskısı sadece Panama ile sınırlı değil anlaşılan. Küba üzerinde de yoğun bir baskı var.
Evet, o haber de dikkat çekici. Küba, ABD baskısı karşısında Asya'da yeni ortaklar arıyormuş.
Yani Çin'in ötesine geçmeye çalışıyorlar.
Aynen öyle. Özellikle Japonya gibi ülkelerden sermaye çekmek için yatırım prosedürlerini kolaylaştırıyorlarmış.
Durumları oldukça zor olmalı. Birleşmiş Milletler'den de bir uyarı gelmişti.
Evet, eğer ülkenin petrol ihtiyacı karşılanmazsa insani bir çöküş yaşanabileceği uyarısı yapıldı.
Küba Devlet Başkanı Miguel Díaz-Canel de ABD Başkanı Trump'la görüşmeye hazır olduğunu söylemiş.
Evet, ama bir şartla. İç işlerimize karışılmaması koşuluyla. Bu arada Çin, Küba'ya 80 milyon dolarlık bir acil mali yardım sözü verdi.
Washington'daki lobi faaliyetleri de hız kazanmış görünüyor.
Kesinlikle. Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan gibi ülkeler ABD Başkanı Trump yönetimine ulaşmak için kesenin ağzını açmış.
Ne kadar bir harcamadan bahsediyoruz?
Mesela Kazakistan Büyükelçiliği, Trump'ın eski bir kampanya danışmanının kurduğu lobi firmasıyla aylık 275 bin dolarlık bir sözleşme imzalamış.
Ciddi bir rakam. Peki ne elde etmeyi umuyorlar bu parayla?
Erişimi, gaz ve kritik mineral anlaşmaları yapmak, Soğuk Savaş'tan kalma bir ticaret yasasını kaldırmak gibi hedefleri var.
Trump'ın Barış Kurulu girişimi ve Orta Asya liderlerini G20'ye davet etmesi de sanırım bu çabaların bir sonucu.
Muhtemelen teknoloji cephesine dönecek olursak, Tayvanlı çip devi TSMC'den önemli bir haber var.
Japonya'daki fabrikaları ile ilgili olan mı?
Evet, Kumamoto'daki ikinci fabrikalarında yapay zeka için gelişmiş 3 nanometre çipler üreteceklerini duyurdular. Bu orijinal planda bir değişiklik demek.
3 nanometre şu anki en ileri teknoloji. Bu Japonya için büyük bir kazanım.
Kesinlikle. Yapay zeka için kritik olan bu güçlü yarı iletkenlerde yerli bir tedarik sağlamış olacaklar.
Zaten Japon hükümeti de bu yatırıma çok büyük destek veriyor.
Evet, TSMC'nin toplam 22,5 milyar dolarlık yatırımına karşılık Japon hükümeti de 7,9 milyar dolara varan sübvansiyon sağlıyor.
Ama bu yarışta her Japon şirketi aynı derecede başarılı değil anlaşılan.
Maalesef Japon çip üreticisi Renesas Electronics 6 yıl aradan sonra ilk kez net zarar açıklamış.
Neden peki? Onlar bu yapay zeka trenini kaçırmışlar mı?
Sebepler arasında o da var. Temel iş kolları olan otomotiv çiplerine talep zayıflamış ve yapay zeka gelirleri düşük kalmış. Bir de ABD'li ortakları Wolfspeed'in iflası onları olumsuz etkilemiş.
Peki bir çıkış planları var mı?
Zamanlama bileşenleri işini 3 milyar dolara satıp yapay zeka alanında büyümeyi planlıyorlar.
Teknolojinin bir başka kritik alanında ABD'den de stratejik bir hamle geldi.
Proje Mahzen'den bahsediyorsunuz.
Evet, nadir toprak elementleri için stratejik bir rezerv oluşturuluyor. Bu çok önemli.
Neden bu kadar önemli bu elementler?
Çünkü modern teknolojinin temelini oluşturuyorlar. Savunma sanayinden elektroniğe kadar her yerdeler. Ve bu alanda Çin'in ezici bir hakimiyeti var.
Ne kadar bir hakimiyetten bahsediyoruz?
Dünya nadir toprak madenciliğinin yaklaşık %70'ini, işlemesinin ise %90'ı Çin'in kontrolünde.
%90 mı? İnanılmaz bir oran.
İşte ABD de bu duruma karşı yaklaşık 12 milyar dolarlık bir fonla kendi rezervini oluşturuyor. Olası bir tedarik kesintisine karşı bir önlem.
Bu sırada iki büyük gücün liderleri de doğrudan temas halindeymiş.
ABD Başkanı Trump ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in telefon görüşmesi, evet.
Gündemlerinde de en hassas konu olan Tayvan varmış.
Evet ve iki tarafın açıklamaları arasındaki fark gerilimin boyutunu gösteriyor. Çin, Xi'nin Trump'ı ABD'nin silah satışları konusunda ihtiyatlı olması için uyardığını belirtiyor.
Bu da tam Tayvan'da muhalefetin savunma harcamalarını engellemeye çalıştığı bir döneme denk geliyor.
Aynen öyle. Tayvan Devlet Başkanı Lai ise ABD ile ilişkilerinin sapasağlam olduğunu söylüyor.
Gerilim sadece Pasifik'te değil.
Orta Doğu'da da sular ısınıyor. ABD ordusu Umman Denizi'nde bir İran insansız hava aracını düşürmüş.
Evet, USS Abraham Lincoln uçak gemisine agresif bir şekilde yaklaştığı belirtiliyor. Bir F-35 savaş uçağı tarafından vurulmuş.
Olay bununla da kalmamış sanıyorum.
Hayır, bu olaydan saatler sonra Hürmüz Boğazı'nda bu kez İran devrim muhafızlarına ait tekneler ABD bandıralı bir tankeri de aciz etmiş.
Bütün bunlar da tam İran'la nükleer müzakerelerin konuşulduğu bir dönemde oluyor.
Bu da durumu daha da hassas hale getiriyor. Son olarak iç siyasetle ilgili bir haber daha var Güney Kore'den.
Evet, Ulusal Güvenlik Yasası tartışması yeniden alevlenmiş.
Bu çok eski bir yasa, 1948 tarihli. Kuzey Kore'yi desteklemeyi veya materyallerine sahip olmayı suç sayıyor.
Şimdi kaldırılması mı gündemde?
Sol eğilimli devlet başkanı Lee Jae-myung yönetimi, Pyongyang ile ilişkileri geliştirme çabaları kapsamında yasanın bazı kısıtlamalarını hafifletiyor. Ama bu ülkede büyük bir tartışma yaratmış. Destekleyenler ve karşı çıkanlar ne diyor?
Muhalifler bunun ifade özgürlüğü ihlali olduğunu söylüyor. Destekçileri ise nükleer silahlı Kuzey Kore'ye karşı gerekli bir savunma mekanizması olduğunu savunuyor. Halkın da %55'i yasanın korunmasını istiyormuş.
Teknolojiye geri dönersek, Japon Marubeni şirketinden ilginç bir haber var.
Hidrojen taşımacılığı ile ilgili olan değil mi?
Evet, hidrojeni metal hidrit alaşımı kullanarak uluslararası düzeyde taşıyan dünyadaki ilk denemeyi başarıyla gerçekleştirmişler.
Bu yöntemin avantajı ne?
Geleneksel yöntemlerde hidrojeni ya sıkıştırmak ya da sıvılaştırmak gerekiyor. İkisi de çok maliyetli. Bu yeni yöntemde ise hidrojen bir alaşım tarafından emiliyor, bu taşımayı daha verimli ve güvenli hale getirebilir.
Özellikle uzak adalarda acil durum güç kaynağı olarak kullanılabileceği söyleniyor.
Son olarak Nikkei Asya'da yer alan bir yoruma değinelim isterseniz, ABD Başkanı Trump'ın Barış Kurulu girişimiyle ilgili.
Evet, Davos'ta başlatılan bu yeni oluşum epey tartışma yaratmıştı.
Yoruma göre bu kurul Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne rakip olabilir.
Tüzüğü de oldukça ilginç. Başkana geniş yetkiler veriyor ve daimi üyelik için 1 milyar dolarlık bir katkı şartı koşuyor.
Avrupa'nın önde gelen ülkeleri ve Japonya gibi müttefikler de mesafeli duruyormuş. Yorumda bu oluşum Trump tarafından Trump için inşa edilmiş bir sahne olarak nitelendiriliyor.
Görünen o ki küresel dengeler yeniden şekilleniyor ve önümüzdeki günler daha da hareketli geçecek.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.